Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam arkadaşlar inanılmaz bir şekilde, yani <laughs> sanki halüsinasyon rüyadaymışız gibi abi. Deli divane çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi sizlere Haziran ayında gelecek olan şeyleri bir nevi özet olarak göstereceğim. Daha sonra bunlarla ilgili detaylı videolar çekeceğim arkadaşlar. İlk olarak fark etmişsinizdir, İttifak Savaşları solo ödülleri değişti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi E, toplam dört tanesi var. Baktığınızda bir tane e, seçmeli herhangi bir S altı veriyor. dörder tane Alfa üç ve T altı veriyor. Bir tane yedi yıldız R iki. Arkadaşlar genel R iki. Bir yedi yıldız R ikinin içerisinde neler olduğunu bir düşünün. Ne, ne eşyalar verdiğini görün. Ve arkadaşlar finalde de bir tane e, Alfa dört veriyor arkadaşlar. Adamlar daha ne yapsın? Bu bir arkadaşlar. Ee, biraz fast geçeyim o zaman. Şöyle yapalım. Uzun zamandır andaçlar gelmiyor arkadaşlar. Yeni andaçlar da artık gördüğünüz gibi gelecek. Şöyle andaçlara baktığımda e, korkusuz andaçı görüyorum. Korkusuz genelde nedir? E, kritik atma üzerinedir arkadaşlar. O zaman kritikle ilgili güzel bir şey verecek ki beceriler de e, garanti kritik oldukça önemli. Kaptan Amerika. Kaptan Amerika daha çok nedir? E, sınıfına göre daha çok taktiksel bir şeydir. Ama daha çok zayıflatıcı verme özelliğini biz daha çok e, biliyoruz. Hani e, özellikle e, normal Kaptan Amerika'ya vurursak arkadaşlar kopya özelliğinden. Ama yine bir blok performansı da mükemmel olabilir. Bu yanındaki kimmiş lan? Hulk mu bu? Kızıl Hulk galiba. Abi bilim daha. Bir beceri iki bilim oldu. E, burada arkadaşlar <clears throat> ne var? E, yok edici var. Yok edici arkadaşlar tahminimce durdurulamazlıkla ilgili. Aynı Juggernaut var bir özellik gelecek. Çünkü yok edilemezin de en önemli esprisi aslında ileri doğru koştuğunda durdurulamaz olması. Nonoşuluk var arkadaşlar. Nonoşuluk da kozmiklerde tahminimce takviye, takviye açmakla ilgili olacak. Iron Man teknolojilerde zırhlarla ilgili olur büyük ihtimalle ve olağanüstü demir adamda yine takviye açmak veyahut da zırh kırmakla ilgili olabilir ki bunlar kozmikte oldukça değerli. Şöyle baktığımda bir tane beceri görüyorum arkadaşlar. bir, iki, iki tane bilim görüyorum. Bir mistik, iki kozmik ve bir teknoloji. Yani her sınıftan bir tane vermişler. Bir mutant vermemişler. Onun dışında hepsinden eklemişler. Bunlar da yeni andaçlar. Andaçlar da artık arkadaşlar global puana dahil ediliyor. Zaten prestijlere dahil ediliyordu. Artı arkadaşlar global puana da dahil ediliyor, haberiniz olsun. Ondan sonra arkadaşlar mükemmel bir etkinlik geliyor. Mükemmel bir etkinlik geliyor. Onu size şuradan göstereyim arkadaşlar. Kader Çarkı isminde e, son boss'unun ölümsüz Thanos'u olduğu bir etkinlik gelecek arkadaşlar. E, takımı e, dövüşe sadece bir tane hero seçebiliyorsunuz. Hatırlarsanız zorlu denemede gelen hani bir rolle giriyordunuz, dövüşüyordunuz ve sürekli karakter değiştiriyorsunuz. Daha sonra bunu demiştim hatta sonra mükemmel, keşke oyunun tamamını böyle yapsalar. Çünkü öyle yaptığı zaman kesinlikle çeşitlilik artıyor arkadaşlar.
Aynı zamanda <clears throat> yani şeye kalmıyorsun. Mesela Herkül gibi imba bir karakter çok fazla bir şey yapmıyor. Bir dövüş yapıp çıkıyor vesaire falan. Hem hero'ların da ya çok güçlü olmuş falan filan dememize gerek kalmıyordu. Aynen o şekilde bir etkinlikte kader çarkı geliyor arkadaşlar. Bu da sadece yedi yıldızlarla her dövüşten sonra bir sonraki yedi yıldız'a geçebileceksiniz. Toplam on iki tane dövüş var ama etiketlere dayalıymış arkadaşlar. Yani atıyorum sizde on iki tane güzel yedi yıldız olması sizi kurtarmayabilir arkadaşlar. Artık nasıl bir etiket koyacaklarsa ona göre bir mevzu olacak. Toplam on iki tane benzersiz boss dövüşüymüş. Ee, en sonunda da ölümsüz Thanos varmış ve özlem verici Everest içeriği de arkadaşlar <laughs> mükemmel bir etkinlik olacak. Çok zorlu olacakmış. Ödüllerine bakalım arkadaşlar. Şöyle iki farklı et, e, seviyesi geliyor. Bir, bir küçük olanı, bir kolay olanı, bir zor olanı gelecek. <coughs> Kolay olana baktığımızda arkadaşlar beş bin parça yedi yıldız, beş bin parça titan, bir tane alfa dört ve üç tane de seçmeli arkadaşlar S altı geliyor. Zor olanı bitirdiğiniz zaman da bir tane titan, ki titanlar artık çok önemli oldu biliyorsunuz. Ee, yeni karakterler direkt bunun içerisinde geliyor. Ee, yedi yıldız cevher uyandırma parçası var iki bin beş yüz. Bir tane T yedi var. üç tane alfa dört var ve üç tane de S altı var. Aynı zamanda arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ee, bir tane e, neymiş bu abi? E, dım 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 seçmeli yedi yıldız sanıyorum sizin seçmiş olacak. Bir tane yedi yıldız seçeceksiniz arkadaşlar. Bir tane yedi yıldız seçeceksiniz. Bunların içerisinde e, Serpent de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi yıldız Serpent var. Büyük ihtimalle şuradaki fotoğraftan gördüğüm kadarıyla Bulls da var. Ama tabi Serpent insanları daha çok cezbediyor. Yine yedi bin beş yüz parça yedi yıldız ve burada da arkadaşlar T yedi görüyorum. üç tane T yedi verecek arkadaşlar. üç tane T yedi var. E, forumdaki yazısında üç tane T yedi yazıyordu. O yüzden ona göre söylüyorum. üç tane T yedi. E, bir tane de burada veriyor abi. dört tane T yedi veriyor. Yani R dört sayısını artık <clears throat> hiçbir şey harcamasanız bile dört, dördün üzerine dört ve dördün üzerine çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni ünvan da e, Haziran'da değil Temmuz'da geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mükemmel bir şey ya. Kafayı yememek elde değil abi. Ne kadar güzel. Ama aşırı zor olacakmış acılar. Onu da söylemiş olalım. <coughs> Üçüncü Eid oldu arkadaşlar. Eddie oldu neyse işte. Bu arkadaşlar daha böyle Optimus Prime değil de Megatron'a benzettim ben bunu daha çok böyle. Şimdi geçen sene biliyorsunuz beş tane ölümsüz verdiler. Toplam bir yıla yaymışlardı arkadaşlar. Ve beşinci ölümsüz mükemmel. Thanos'tu zaten ki bu arada hepsi çok iyi. Hepsi çok iyi iş yapıyor. Bunlar da bu sene arkadaşlar Eidol, Eidol dediği mevzularda işte üçüncü olarak da arkadaşlar yine Haziran'da, yani tam yılın ortasında parçalarını vermeye başlıyor. Bunun da arkadaşlar parçaları var. on iki parça toplayacaksınız. Bununla ilgili ayrıca video yapacağım. Yani on iki parçayı nasıl toplayacağınızı tek tek anlatacağım. Ayrı bir video olacak. Şimdi bunların içerisine atıp karışsın istemiyorum hacılar. Devam edelim. Ondan sonracığıma e, Kaptan Britanya yenileniyor arkadaşlar. <clears throat> Artık tüm tüm özellikleri enerji hasarı verecekmiş. Yani karakter enerji hasarına dönüşecek. Düz vuruşları. Nöroşoklar verecekmiş. Yorgunluk atacakmış. Her dövüşte bir pasif korumayla başlayacakmış. Bu koruma artık ne olabilir? Yani hasarı yok edilemez ama belki bir direnç olabilir. Yetenek ve güç verimliliği kazanacakmış. Zaten bunu kazanıyor ama daha başka şekilde. Bir nolu özel saldırısı yavaşlatma verecekmiş ve özel saldırı üçüne de güç seli açacakmış ya da gücünü daha hızlı dolduracakmış arkadaşlar. Buna da bakarız geldiğinde. İki yeni karakterimiz var arkadaşlar. Bir tane Carolina var. Böyle bir arkadaşımız var. Kozmik bir karakter. Ondan sonra bir de arkadaşlar mistik olarak Nico diye böyle değişik bir ablamız var efendim. Kadınlar günü sanki habire kadınları getirmişler olabilir. yedi yıldız Alev Adam esprisini yaptığımız karakter geliyor arkadaşlar. yedi yıldız Alev Adam e, bu ay gelecek. E, ilk olarak göz nakit tekliflerde ekstra ürünler, yani bir nevi parayla alınabilecek. Solo bizim bu da şey dört Temmuz e, teklifleri var biliyorsunuz, kredili teklifler var. Sanıyorum orada aşama ödüllerini en üst seviyesinde koyacaklar arkadaşlar. Web mağazası ile ilgili bahsediyor. Ç K P promos, promosyon, yani bize yine beleş ödül gelecek ve yedi yıldız Alev Adam da kullanılabilir hale gelecek. Ve arkadaşlar aynı zamanda Fantastik Dörtlü ile ilgili de bir saga etkinliği gelecek. dört Haziran'da sadece cesur ünvanları için anahtar satın alarak açacaksınız. Toplam on beş tane ürün var. Anahtar başına rastgele bir alacaksınız. Peki ne varmış? yedi yıldız cevher uyandırma, R üç atma taşı, yedi yıldız kahramanlar, yedi yıldız imza taşları şeklinde arkadaşlar. Aynı zamanda e, yedi yıldız e, mister Fantastic de oyuna ekleniyor. yedi yıldız mister Fantastic de arkadaşlar bedavaya oyuna e, alabileceğiz. Yani bedavaya alabileceğiz. Onları da arkadaşlar yine nasıl alınacağına dair video yapacağım. Şimdi hepsi karışık olmasın ama muazzam ödüller geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda aylık maceranın cesur e, cesur etkinliği var, hatırlarsınız sürekli hero değiştirip değiştirip oynadığımız. O da arkadaşlar kalıcı hale geliyor. Önümüzdeki ay çok daha büyük bir versiyonu gelecek. Bak şu andaki bile çok iyi. <laughs> Hem etkinlik olarak çok iyi hem ödül olarak çok iyi. Ee, Temmuz ayında çok daha büyük ödüller olan çok daha yeni bir aylık macera gelecek arkadaşlar. Adamlar inanılmaz çalışıyor abi ya. Üü, kafayı yersin var ya. Çok güzel abi. Çok güzel. Aferin abi, çalışacaksın ya. Hani Recep abi diyor ya sen de kazanacaksın. <laughs> Abi maşallah ya maşallah. Deli gibi ödüller var arkadaşlar. Vatanı millete hayırlı olsun. Bedava hero'ları nasıl alacağınızı arkadaşlar e, parçalarına toplayacağınızda onları da ayrıca video yapacağım inşallah. Faydalı olduysa arkadaşlar parmağım gözüküyor ama aha burada like'a falan filan basabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.